Merhabalar. Bugün Lalapaşa Kaymakamlığı, Lalapaşa Belediye Başkanlığı, Edirne Barosu, Bilge Tohum Akademi ve Trakya e, Uzakdoğu Spor Kulübü ile birlikte Lalapaşa ilçemizdeki kadınlara yönelik bir eğitim semineri düzenledik. Burada seminere katıldığından dolayı arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Kısacık onlardan da e, bununla ilgili bir bilgilendirme rica ederiz programla ilgili.
Tabii. E, programımızda psikolojik, hukuki ve sosyal medya, aynı zamanda da fiziksel anlamda, bir de ekonomik anlamda insanları e, şiddete karşı nasıl tedbir alabilirler? Bununla alakalı elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalıştık. Belli başlı uygulamalar yaptık e, ve onlara bu konuda yardımcı olarak hayatlarına iyi yönden dokunmaya çalıştık diyorum. Sözü Işıl Hanım'a bırakıyorum. <laughs> Siz de bir şeyler söyleyin.
Peki. Bugün Edirne Lalapaşa İlçe Belediyesi Zafer Sezgin Geldi Bey'in öncülüğünde ve kaymakamımızın da öncülüğünde şiddete yönelik kadını korumak için güzel bir çalışma gerçekleştirdik. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz de katıldığınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Biz de Edirne Barosu olarak, Edirne Barosu Kadın Aile ve Çocuk Hakları Komisyonu olarak burada bir katkı sağlamaya çalıştık. Başkanımızın nazik davetinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Umarım bir farkındalık çalışması oluşmuştur. Teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz ki biz Edirne Barosu ile birlikte ortak bir protokol imzaladık Baro Başkanımızla birlikte. İlçemizde şiddet gören kadın ve çocuk tacizleriyle ilgili sağ olsun baromuz her zaman bizimle birlikte iletişim kurmaktan yana bir protokol imzaladılar.
Her zaman.
Buradan da bu vesileyle kendilerine tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bu bilgilendirme için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere kendinize. Tekrar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür